Merhaba dostlar bugün sizlerle Minecraft oynayacağız ve oynayak. Girin de dostlar ve girdi suyun altında yemek. Ben dostlar like atıp abone atarsanız ben çok sevinirim. İnşallah abone olup like atıp bildirimleri. Açanın Herşey olsun istediği her şey olsun. Amin. Ve dostum elediyse 3 saniye sayalım. 1-2-3 Ve dostum attınızsa Perfect. başlayalım. Daha doğrudan bir şey atmışım. Size Like attığımız üçü iki dəqiqə qoyun yataq dostlar. Çünki gecədir. Dayanın dostlar. Aha. Dostlar, aha, oldu. Dostlar, sizin üçün çox qəşəng. Güzel bir şeylermiş bakın like attınızsa çok sağ olun. İki dakika dostlar bir oran düzeldim geldim. Ve dostlar kaldık yerden devam ediyor. Siz abone olup like attınızsa sizi tüm bu olsun. Çok sağ olun dostlar. Sizin üçün burada gəl bir eləmişəm. Gəl. Dostlar, gəş eləm bir ana. Abunə olub like atında toyğa heç bir şeydi. Siziz. Like qatın, bir dənə abunə olun. Başqa bir şey istəmirəm mən. Ha keçir, soyma evraq oyun yaq dostlar. Bunu sizə göstərmək üçün eləmişdim və Survivor Dostlar Survivor'a başladık Bravo <laughs> Oynayalım Sesimden biraz tutulur Ve kastayım dostlar Siz e, ben videomu Bakarsınız diye boş kalmayasınız diye Bu hasta hasta Video zekirəm Dostlar çok her şey dostlar. إلى أبو نولم حيث المساء